Evet arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Geçen bunu keşfettim. Şuraya takınca, hatta şuraya takarsam size de görüntü kirliliği yapmam. Heh. Şapkada bu iş daha güzel oluyormuş. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni soracak olursanız harikayım. Ayda camı silmedik biz. Bu dayı ne yapıyor acaba? Bize inşallah bir şey yapmaz. Kurtaracak gibi. Şu camı sileyim de ondan sonra muhabbete başlayalım arkadaşlar. Neredeyiz? Neredeyiz ya? Güzel soru. Nebraska'da mıyım acaba? Bugünlerde hiç yerimi bilmiyorum ya. Hayırlısı olsun. Arabayı ileriye aldık. Nebraska'da olmam lazım. Nebraska eyaletindeyim. Nereye gidiyorum? Salt Lake City, Utah'a gidiyorum arkadaşlar. Yine Şampiyonlar Ligi demeyeceğim artık, yaz geldi. Gerçi 2 gün önce arkadaşım mesaj attı. Neredeydi? Truckee'yi tırmanırken Reno'yu geçtikten sonra Sacramento'ya kar, buz. Mayıs'ın 10'unda ne yapıyorlar? Mayıs'ın 10'u değildi, 9'u muydu neydi? Zincir takmışlar arkadaşlar ya. Olaya bakın. Neyse. İnşallah bizim öyle bir durumumuz olmayacak. Ve biz yarın teslim olacak şekilde Salt Lake City'ye yükümüzü aldık. Bu tatilden sonraki ilk yüküm. Güzel bir yük. Parası da güzel, kendisi de güzel. Bununla ilgili de biliyorsunuz çok para konuşmuyorum ama bununla ilgili arkadaşlara fikir olsun diye bir şeyler söylemek istiyorum. Yani dilim döndüğünce. Umarım güzel bir video olur. Umarım beğenirsiniz videoyu. Hiç like atmıyorsunuz. Canınız sağ olsun. Ondan sonra Yani şuraya inşallah görüntü kirliliği yapar değil mi orası? Yapar ya. Ben en güzeli gideyim de şurada. Atım da şurada otluya dursun. Bir yıkayayım. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Goy goy arkadaşlar. Bilmiyorum bir şeyden bahseder miyim? Öyle bir şeyim yok. Sadece ara vermiştik bu aralar. O şeyi halletmeye çalışıyorum. Bu arada yakıt kartı ile ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere. Çok iyi bir yakıt kartı buldum. Aslında çok kişinin uzun süredir kullandığı ama benim kullanmayı düşünmediğim, ya üşendiğim, başvurmasına falan filan derken beklediğim ama sonunda ulaştığım bir yakıt kartından bahsedeceğim. Arkamıza da bakalım da. Bunlardan bahsedip öyle bir tatil yaptık. Belli fikirler oluştu. Bunlar hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Ama önce şu camı sileyim ki arkadaşlar size görüntü kirliliği olmasın. Haydi görüşürüz. Evet. Camlarımızı sildik elimizden geldiğince. Kusura bakmayın, yeni duş aldım. Bir daha terlemek istemiyorum yani. Evet, kaç milimiz kaldı? 667 mil yolumuz kaldı. Yarın teslim. Rahat rahat gidebileceğimiz bir yük. Saatler burada öğlen saatleri bile olmadı yani. Ay ay ay. Yeni tırım var. Geldi şirketi sevme yani. Arkadaşlar tatile giderken tırımda o da sıfır tırdı ama bir yağ kaçağı oluşmuştu. Burada arkadaşlar gerçekten Allah yardımcısı olsun insanların.
Allah Allah. Ha, şuradan dönüp çıkış yapacağız. Allah yardımcısı olsun insanların, tır şoförlerinin, tırı olanların. Yani tır arıza yaptı mı vay haline. Neyse sıfır tır yağ kaçırıyor üstten. Ondan sonra bıraktım tırı ben. Tırı bırakırken her zamanki gibi tırımı yıkadım kendi cebimden. Ödedim. Ondan sonra içi zaten ayakkabı bile giymiyorum yani. İçi de tertemiz, jilet gibi. Ayıptır söylemesi. Neyse arkadaşlar. Tırı bıraktım, fotoğraflarını çektim. Daha sonra patron aradı beni. Tatilin bitmesine yakın. Dedi ki ya abi ben senin bıraktığın tırı gördüm. Ondan sonra sağ olasın. Ben dedi normalde dedi o ayarda bir tır verecektik ama dedi ben dedi sana dedi sıfır tır vereceğim dedi. Ben de vallahi hayır demem dedim. Temiz olsun canımı ye dedim. Neyse sıfır tırı verdi. Bu da sıfır 760. Gayet güzel bir tır. Neyse aldık bunu çıktık.
In 1/4 mile, turn left on I-80 West.
Tabii tırdan tıra taşınmak arkadaşlar. Evet evden eve taşınmak kadar ağır değil ama inanın o kadar insanın gözünde büyüyen bir şey ya. Yani benim çok ağrıma gidiyor. Taşındım. Taşınırken de bayağı bir 3-4 kere ciddi manada terledim yani. Duş alamamıştım dün de. Bugün duş aldım.
Turn left at the traffic light.
Duş almışken dedim arkadaşlara bir video çekeyim. Hallerini, hatırlarını sorayım dedim. 80 numaralı yol West, batıya doğru sürmeye devam ediyoruz. Allah'ım artık yine tişörtleyim. Belki de aynı tişörtleyim bilmiyorum yani. Ama umarım bu sefer kara denk gelmeyiz ya. Vallahi yeter artık, gına geldi. Evet dostlar. Bugün Serkan Yürekli'nin videosunu izliyordum. Ona da selam olsun. Videoda muhtemelen kışın, yani ben genelde dinliyorum tabii, izleyemiyorum da. Muhtemelen orada yazıyor herhalde. Yani kışın çekti bu videoyu. Çünkü benzin fiyatlarından bahsediyor. Ya 4.60 oldu falan diye. Yani ben bugün dün 5.50'ye aldım. 11 Mayıs bugün. Demek ki dün 10 Mayıs'ta 5.50'ye aldım. Bugün şu görmüş olduğunuz TCS kartı aktif hale getirdim. Ve artık ben de bir TCS kart kullanıyorum. Ve artık Pilot'tan değil de işte TA dediğimiz Travel Centers of America gaz, yani bu truck stop ya da Petro veyahut küçük yerlerden gaz alacağım. Neden bunu yapıyorum? Arkadaşlar mesela Şimdi alacağım yerde galon başına 75 sent ucuza alacağım arkadaşlar. Diyeceksin ki ya orada fiyatı şişiriyorlardır Basri. Aldanma öyle şeylere. Öyle değil arkadaşlar. İki tane benim uygulamam var kullandığım. Birisi Pilot, birisi Trucker Pet, bir de TCS'im var. Bu var. 3 tane var. Neyse arkadaşlar, oradan kontrol ediyorum. O bölgedeki Pilot'ta da 5.50 civarı. TA Petro'da da 5.50 civarı galonu. Loves'ta da 5.50 civarı. Arkadaşlar bu TCS'in app'ine giriyorsunuz. Oradan bir baktım. 5.50, evet, retail price diyor. Yani satış fiyatı 5.50 ama diyor benim kartımla diyor aldığın zaman diyor 4.70, 4.75 miydi? Öyle bir şeydi. Ya da 4.78 neyse. Yani inanılmaz bir indirim. Düşünsenize 100 galon alsanız 75 dolar ki 150 aldığımı düşünün. 75, 35 daha ekle 110 dolar depoda kar ediyorsun. Paraya bakın ya. Çok büyük para yani. Aya vurduğunuz zaman benim tahminim 1500 dolar falan bir para save edeceğiz yani. Paramızı cebimizde tutacağız. Bu da çok büyük bir para. Çabamız o yönde. Benzin fiyatları inanılmaz arttı. Tabii ki de bir Türkiye değil yani. Türkiye'de durum fena yani. Fena. Arkadaşla konuşuyorum. Yani doğruluğuna hiç şüphem yok. Ama onun yalancısıyım. Adana'da karpuz almak istemiş. Arkadaşlar karpuz 250 lira. 250 lira. Demiş ya bunu yarıya kesip de öyle versene. Vay arkadaş dedim ya. Karpuz yani ben hatırlıyorum bekarlığımda. Bekarlığıma da gerek yok. Yani evde bir şey olmadığı zaman karpuz yanına peynir alırız. Karpuz peynir. Allah ne de severim var ya. Yerdik. Şimdi lüks olmuş. Dedim ya bir çılgınlık yapıp bir menemen falan yapsaydın dedim. Ona dedi yürek dayanmaz. Allah insanların yardımcısı olsun ya. Vallahi durumlar çok kötü. Nereden geldik buraya? Yakıt kartından geldik. Yakıt kartını araştırın arkadaşlar. Trabzon, Ceyhan, Samsun, TCS. Bir yıllık ödemesi yok, bir şey yok. Dezavantajı şu. Parayı kontörlü telefon gibi düşünün. Parayı önden gönderiyorsunuz. Ondan sonra kullanıyorsunuz. Yani ben burada mesela şirketin kartını kullanırken ne yapıyordum? Kazanıyorum paramı. Onlar oradan kesiyorlar, kalanı veriyorlar yani. Şimdi öyle olmayacak. Ben önden ödüyorum. Bir iki hafta sonra her şey rayına oturana kadar birazcık can sıkıcı bir durum ama şey değil. Hallolmayacak bir şey değil. Yani cepte para yoksa birazcık yapmanız zor bunu. İdare etmeniz. Çünkü haftada bir 3000 dolar, 3500 dolar benzine veriyoruz. 2 hafta geriden gelecek gibi düşünün. Yani bir Hesapta birazcık para olmalı yani. En az bir 10-15 bin dolar para olmalı diye düşünüyorum. Şey için başka ihtiyaçlarınız da olabilir.
Biliyorsunuz
En son triplerde karda kışta kaldık ve daha sonra da tatile çıktık. Tatilde de ev bakmak için ben Florida'ya gittim eşimle beraber. Florida'da arabayla bayağı bir gezdik ama genel anlamda yoğunlaştığımız yerler Tampa ve Jacksonville'di. Jacksonville'de bizi ağırlayan Yücel abi ve sevgili eşine Selma ablaya çok çok teşekkür ediyorum. Çok çok selamlar. Bizi krallar gibi ağırladılar. Vallahi artık utanıyordum yani. Selma abla şunu yapayım mı bunu yapayım mı dediği zaman. Neyse zaten Jacksonville'e bakma sebebimiz de onlardı. Ama Didem'de de bende de aynı fikir oluştu. Tampa'yı görünce Tampa'yı adam akıllı ilk kez gördüm. İşte bir kere gittim ama adam akıllı Tampa'yı gördüğüm zaman dedim ki burası İzmir. Biz de İzmir çocuğu olarak dedik ki ya burası çok güzel. İlk gün hiç beğenmedim. Yanlış yerlerde gezmişim. İkinci gün işi bilen Ali Bey, Ali abi emlakçılık yapıyor orada. Beni bir gezdirdi. Hatta dedi ki bak dedi sana dedi bu evi alalım dedi. Yeni yapılan evlerde sıraya da girdik. Nasip olur inşallah, bilmiyorum. Neyse beğendik. Ama %100 kararımı vermedim. Ali abiye de aynısını söyledim. Ali abi bana dedim bir fırsat ver. Yani bana bir zaman ver. Buraya bizi bağlayan bir şey var mı? Yok kardeşim dedi. Sadece dedi almak istediğimiz zaman sırada olalım dedi. Tamam abi dedim. Ben dedim birazcık daha düşünmek istiyorum. Hem de işlerim var, halletmek istiyorum. İşlerimi hallettikten sonra bakacağız. Çünkü bu dediğimiz evler 10 ay sonra teslim evler. Ve sırada bize 3 ay sonra gelebilir. Yani öyle hemen olacak bir iş değil. Neyse arkadaşlar. Tampa'yı gezdik. Hanım da ben de bayıldık. Tampa tamam dedik. Hatta ondan sonra nasıl söyleniyor bilmiyorum. Boca Raton mu deniyor? Boca Raton mu deniyor? İki türlü de söyleniyor. O vardı bizim planımızda. İnanın Tampa'yı o kadar çok sevdim ki ben dedim Boca'ya bakmayacağım dedim. Ondan sonra hanım da dedi evet dedi bakmayalım dedi. Çünkü Boca Raton çok pahalı, yani nispeten daha pahalı bir şehir. New construction yani yeni yapılan ev fazla yok diye biliyorum ben. Ve oranın benim kafamı karıştıracağını düşündüm. O yüzden tatilimizin Boca Raton kısmını iptal ettik. Zaten Miami'yi düşünmüyorum. O bölgeyi daha doğrusu düşünmüyorum. Tampa bölgesini düşünüyordum. Tampa'da da Riverview diye bir bölgeye baktık. Tavsiye ederim. Yani bir bakmanızı. Tampa'nı ben normalde Amerika'daki neredeyse bildiğim kadarıyla neredeyse büyük şehirlerin nasıl söyleyeyim, ne deniyor ya, downtown, yani downtown da Türkçesi şehir merkezlerini Sevmem çünkü genelde kötü olur. Ama Tampa'nın şehir merkezi çok ilginç bir şekilde arkadaşlar. Valla Bostanlı sahil mi dersiniz? Karşıyaka sahil mi dersiniz? Neresi dersiniz bilmiyorum. Bana İzmir'i anımsattı. Benim düşündüğüm, yaşamayı düşündüğüm yerde şehir merkezinin 30 dakikada mesafede ki ben böyle şeyleri severim. Neyse, çok olumlu bir şey oluştu. Hatta tanıştığım her Florida'daki insana, onlara dedim ki sizden dedim nefret ediyorum. Neden diyorlar? Benden daha ucuza daha güzel yaşıyorsunuz. Arkadaşlar bir ev beğendik. <clears throat> Amerika şartlarında söyleyeyim, yani standartlarında söyleyeyim. 4 oda 4 banyo, 2800 square feet, yani 4 oda 4 banyo olarak geçiyor burada evler. Tabii siz bunlara bize göre baktığınız zaman bonus odası var, ıvır var, zıvır var, bayağı büyük olur. Metrekare olarak da 280 metrekare civarı bir ev. Tek ev. Ondan sonra arkadaşlar bu ev yeni yapılmış. Yeni yapılacak bir ev. 600 bin dolar civarı. Yani 600 bin dolara New Jersey'de benim bildiğim kadarıyla ne yapabilirim ya 600 bin dolara? Bizim evin orada orta segment. Bizim evin orada 8-9 yaşında townhouse dediğimiz, yani tek tek değil de birbirine yapışık evlerden güzel ama Tampa'dakinin yanından geçmeyecek bir ev alabiliyorsun ancak. Tabii bu kadar şey yapıyoruz. New Jersey'ye sallamıyorum gerçi de. Belki de New Jersey'de kalırız, onu da bilemem. Ama şu anki düşüncemizde Tampa evet bir numaraya yerleşti. Daha da kafamı bulandırmayacağım. Çünkü öyle bir adamım ki bir gün çıkıyorum Seattle hiç demedim de. Texas'a bakayım, oraya bakayım, buraya bakayım, yok. Tampa tam bir İzmir. Muhtemelen İzmir'in birazcık daha sıcak hali. Clearwater'a gittim arkadaşlar. Taşınmasam bile Florida'ya kesinlikle tatile Clearwater'a ve o çevreye gideceğim. Çok olumlu geri dönüşler aldım. Muhakkak olumsuzluklar var. Mesela hala kaşınıyorum. Çünkü börtü böcek çok var. Neyse, Tampa'yı gördük. Tampa'yı gördükten sonra da dedim ki ya ben Yücel abiyi severim. O yüzden dedim ki ben dedim bir Jacksonville'e de bakacağım yine de. Jacksonville'e baktım arkadaşlar. Jacksonville gerçekten de güzel bir şehir. Samimi söylüyorum. Laf olsun diye söylemiyorum. Çok güzel evler bize gösterdiler. Ama Jacksonville nasıl söyleyeyim, bana çok böyle deniz bölgesi gibi gelmedi. Yani Jacksonville Florida'ya ait değil de zaten sınır biliyorum yani. Böyle Georgia'ya, North Carolina'ya ait bir şehir gibi geldi.
Bir şey eksik kaldı. Ama onun ne olduğunu bilmiyorum doğrusu. Yani tam olarak böyle karar veremediğim bir şey. Yoksa aşağı yukarı evler aynı, rakamlar aynı. Sonuçta orada da sevdiğimiz insanlar var. Ama şehirden kaynaklı bir şey eksik kaldı. Niyetim orayı burayı kötülemek ya da güzellemek değil. Onu baştan söyleyeyim yani. Ama Jacksonville eksik kaldı diyebilirim. Tampa'da bana tam hitap etti. Bana hitap etmesinden ziyade eşimin tabii ki de düşünceleri önemli. Ona da sorduğumda o da aynısını söyledi. Yani evet dedi, yani Tampa budur dedi. Yani ben dedi eğer bir şehirde yaşayacaksam dedi burası Tampa olmalı dedi. Tamam dedim. Bundan sonra şurayı da görmelisin, burayı da görmelisine kapalıyım arkadaşlar. Cevap yok yani. Ben yerimi buldum. Eğer taşınırsam Tampa. Ulan Basri çok büyük konuştun ya, neyse. Neyse. Yani öyle istiyorum, bilemeyiz. Belki de yarın başka bir şey de olabilir. <laughs> Açık kapı bırakalım. Daha sonra Jacksonville'i gördük. Jacksonville'i gördükten sonra da ne yaptım? Tatilimi sonlandırıp eve geldim. Arkadaşlar tatile giderken size birkaç bir şeyden bahsetmiştim. Belki biliyorsunuzdur. Ben New Jersey yani Doğu bölgesi eyaletlerinde çalışmayı sevmiyorum. İşte Pennsylvania, New Jersey, New York, Connecticut saydım biliyorsunuz. Nerede yaşanır tarzı bir videom vardı. 2-3 video öncesi. Bence harika bir videoydu. Söylediklerimin gerçekten de arkasındayım. Kolay kolay böyle iddialı konuşmam ama o video için çok iddialıyım yani. Harika bir videoydu. Bence daha iyi bir tepki alabilirdi. 10.000 kişi civarı izlendi. Bu arada 10.000 kişi olduk. Geçtik 10.000 kişiyi. Teşekkür ederim abone olan herkese. Abone olup yani izleyip kaçabilirdiniz de ama kaçmadınız. Takip ediyorsunuz. Bunun için de teşekkür ederim. Almanya'dan takip edenler var. Akrabalarım var. Ama beni daha çok mutlu eden çok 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 sevdiğim bir insan ulaştı bana. İnanılmaz bir... Ya çok özlemiştim ve ulaşamıyordum bir türlü. Şu anda da bir Covid oldu. İnşallah ailecek tez zamanda atlatırlar. Ona sevgilerimi iletiyorum. Gerçekten de çok özlemişim. Bunu fark ettim. İyileşse de birazcık sohbet etsek diyorum yani. O kendisini biliyor. Ona da selam olsun. Neyse. Konudan konuya nasıl atlıyorum ya?
Arkadaşlar yani çalışmayı sevmiyorum. New Jersey bölgesinde, Pensilvanya'da, işte o bölgelerde çalışmayı sevmiyorum. O yüzden ne yapacağım dedim. Arabayı Chicago'ya bırakacağım. Uçağa bineceğim. Evime gideceğim. Çünkü bu bana daha karlı olacak dedim. Gelin sizinle birazcık para pul konuşalım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bence bunu hak ettiniz. Ben para pul konuşmuyorum. Sebebi çok belli. Nazar değeceğine inanıyorum. Bu bir. İkincisi, ben diğer arkadaşların videolarına bakıyorum. Birinin söylediğini bir cümleyi alıyor arkadaşlar, art niyetli insanlar, diğerine götürüyor, copy paste yapıyor falan filan. İnsanları birbirine düşürmeye çalışıyorlar. Ben arkadaşlar herkesle kavgaya hazırım ama değecek bir şey olsun. Para yüzünden kimseyle kavga etmem yani. Arkadaşlar, şimdi bu işlemi yaptım. Bu işten sizce kâr ettim mi? Bence çok büyük kâr ettim. Çünkü neden biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar, tırı bıraktığım Chicago'daki tırı bıraktığım yerden havaalanı 50 dolar. Uber'le. Bindim Uber'e 50 dolar. Uçak biletini o gün aldım. 150 dolar. Şimdi bunun 3'ü 5'i var da bunları anlatmayacağım yani kafamız karışmasın diye. 150 dolar. İndim, hanıma dedim ki ya dedim ben sıcak bir çay içmek istiyorum. Sen gelme beni almaya. Sen çay suyunu koy. Boyoz istiyordum, ayıptır söylemesi. New Jersey'de yaşayınca bunlar da oluyor yani. Boyoz dedim olsun, gevrek olsun dedim. Güzel bir kahvaltı hazırla dedim. Ben dedim şey yapacağım. Taksiyle, Uber'le geleceğim. 50 dolar da evime gittim arkadaşlar. Toplamda 250 dolar bunun için harcadım. Bu işlemler bitti. Tatilim bitti. 250 dolar da şeye verdim. Geri dönüş için harcadım. 500 dolar. Çok büyük para. Kabul ediyorum. 500 dolar harcadım. Akıl kârı iş değil. Ama tırımı New Jersey'ye sokmadım arkadaşlar. Ve New Jersey'nin ya da Doğu bloğunun o kötü rate'lerinde yük almadım. Nasıl kötü yükler? Bakın arkadaşlar. 10 Mayıs 2022. İnsanlar 10 kişiyle konuşuyorum. 9'u 8'i ağlıyor. Buna açık kasa dahil, kapalı kasa dahil, buzdolabı dahil. Yani şu anda sistem, ben hala bu insanlar nasıl tır alıyor, niye tır alıyor bilmiyorum yani. Sistem gerçekten çok kötüye gidiyor. İnsanlar mil başına 1.8 dolar alan var ya. 1.8 dolar. Zaten bu araba yakıyor 0.8 dolar mil başına. Yani inanılmaz bir şey ki ben bunu 1.8'den hesaplayacağım. New Jersey'den ben 1.8'e bir yük alsam, 2000 mil yol gitsem, 2000 mil yol gitsem adam akıllı bir bölgeye gelirim. Ya da 1000 mil gideyim hadi. Adam akıllı bir bölgeye giderim ki o 1.8 yükü de zor bulurum. Yani 1800-2000 dolara kendimi ancak Chicago'ya atabilirim. Ve gün kaybetmiş olurum. Bakın 2000 dolar 1000 mil. Bu çok düşük bir rakam arkadaşlar. Neden düşük olduğunu şöyle anlatacağım size. Ben bunu yapmadım. Dedim ki tamam, yani ticaret birazcık da kısmet işidir. Birazcık da risk almak lazım. 500 dolar harcadım evet, ama tırım Chicago'daydı. Gerçi bu tıra geçtim. Neyse, Chicago'ya uçak biletimi aldım, geldim. Arkadaşlar dedim ben hazırım. Arkadaşlar bir yük geldi. Chicago'dan Salt Lake City'ye, işte bu yük. Arkadaşlar 1400 mil her şeyiyle beraber aldım verdim 1400 mil. Burada durayım. 15 saniye bu işi yapan arkadaşlara sorayım. Kaç para alsanız mutlu olursunuz? Yani 4000 dolar alsanız mutlu olur musunuz mesela? Sorayım. Bir cevap verin bakalım. Bence mutlu olursunuz 4000 dolara. Ben mutlu olurum yani. 4000, 4200'e mutlu olurum. Neyse arkadaşlar. Ben bu yükü 1400 mil 2 gün sonra teslim. Arkadaşlar 5500 dolar aldım. 5500 dolar. Bunun 500 dolarını harcadım ya. Uçağa verdim, ona buna ıvıra zıvıra verdim. Kaldı cebime 5000 dolar. 5500'ü hesaplayalım. 1400 mile bölünce mil başına 3.90 falan geliyor. 4 dolar geliyor neredeyse. Bu çok güzel bir rate. Yani rate dediğimiz şey nedir? Arkadaşım biri soruyor. İngilizce kullanınca lütfen Türkçe'ye çevir. Elimden geldiğince çevireyim. Rate dediğimiz şey mil başına ödenen para. 3.90 çok iyi. Neyse, bu birazcık da kısmetliydim yani. Bu kadar iyi her zaman denk gelmeyebilir ama geldi. Ben şöyle bakıyorum arkadaşlar hayata. Kadere inanıyorum. Kısmet bir şey yani. Olacaksa olur, olmazsa olmaz. Buna da inanıyorum ama senin de bir şeyler yapman lazım. Sen bir action yap ki sana da bir şey geri dönüşü olsun. Benim buradaki action'ım neydi? Bir önceki videoda anlattığım hikayeyi yaptım ve başarılı oldum. Olamayabilir miydim? Olamazdım. Sonuçta kazanacak olan da bendim, kaybedecek olan da bendim. Çok şükür bir sefer kazandım. Parayla ilgili muhabbet bu kadar benden. Daha da fazla yapmayı düşünmüyorum. Bu arada arada böyle görüntü şekillerini değiştiriyorum. Bu da çok güzel gözüküyor şu anda, ekranı izliyorum. Neyse arkadaşlar, bu yükü aldık. Gidiyoruz. Yarın teslim. Çok az bir yolumuz kaldı. Çok az değil de yani yarın 3'te mi 4'te mi ne teslim olacak şekilde hazırız yani. Gidiyoruz. Mutluyuz. Konudan konuya atlayıp devam edelim mi? Videoyu sonlandıralım mı? Önümüzdeki günlerde birkaç tane konu var aklıma gelen, çok hoşuma giden, konuşmaktan çok keyif aldığım ve sizin de keyif alacağınızı ve sizlere bence güzel fikirler oluşturabilecek bir konular var. Mesela bunlardan birisi, yine ehliyeti aldık ve hangi tip kasada çalışmamız bizim için daha iyi olur tarzı bir video çekmeyi düşünüyorum. Sizin de aklınızda fantastik olmayacak şekilde konular varsa lütfen bana bildirin. Beraber bu işe devam edelim.
Avukatlık sorular soruyorsunuz. Bilemem arkadaşlar. Siz nasıl Türkiye'de yaşayan insanlar Türkiye hakkında her şeyi bilemiyorsanız ben de bilemem. Cebimde şu kadar var, şu kadar para var, yardımcı ol diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar, çalarım paranızı. Bana Truck Bank kurdurtmayın çiftlik banktan sonra. Kendinizi de tokatlatmayın. Cebinizdeki parayı kimseye söylemeyin arkadaşlar. Kimseyi ilgilendirmiyor. Ben hala daha Amerika'ya gelmişim. 6 yıldır Amerika'dayım. Hala daha senin cebindeki paraya bakıyorsam zaten benimle iş yapma. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? O yüzden cebinizdeki parayı söylemeyin. Yapacağınız hamleler varsa, bu kadar büyük paralarınız varsa avukata para harcayın. Bu videoları izlerken ya yol niyetiyle izleyin, ya sohbetimi beğeniyorsanız sohbetimi dinleyin ya da izlemeyin arkadaşlar. Ama izliyorsanız da bir like atın vicdansızlar. Özellikle videoyu buraya kadar izleyen Almanya'daki arkadaşım, canım ciğerim, like yaptın mı? Beğen tuşuna bastın mı? Evdeki bütün halkın cep telefonundan girip abone oldun mu? Hepsinden beğeni yaptın mı? <laughs> Arkadaşıma söylüyorum, siz anlayın. Dostlar, gerçekten de beni sabırla dinlediniz ya şu dakikaya kadar. Size helal olsun. Benim videom bu kadar. Yine keyifli bir video olduğuna inanıyorum kendi adıma. Siz de keyif aldıysanız ne mutlu bana. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.